Ispanak yemeğini bir de bu şekilde deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok nefis, lezzetli bir yemek oluyor. Tencereye 1 su bardağı su alın. Doğradığımız ıspanakları ekleyin. Bir 50 saniye ya da 1 dakika kadar haşlayın. Süzgece alın. Aynı tencerede biraz zeytinyağı ekleyin. Yarım ay şeklinde doğradığımız soğan, sarımsak, kapya biber 2-3 dakika kavurun. 1 yemek kaşığı salçasını ekleyip kavurmaya devam edin. 2 su bardağı haşlanmış nohut, 1 su bardağı haşlanmış buğdayını ekleyin. Baharatlarını ekleyin. Haşladığımız ıspanakları ekleyin ve tekrar şöyle bir karıştırın. Daha sonra yarım limonun suyunu sıkın. 2 yemek kaşığı nar ekşisi ekleyin. Yarım su bardağı suyunu ekleyin ve tekrardan karıştırıp kaynadıktan sonra ocağın altını kısın, tencerenin kapağını kapatıp 10 dakika pişirin. 10 dakikanın ardından ocağın altını kapatabilirsiniz. Nefis lezzetli ıspanaklı ekşili nohut yemeğimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İsterseniz sarımsaklı yoğurtla servis yapabilirsiniz. Mutlaka denemeyi unutmayın arkadaşlar. Lezzeti şahane oluyor.